Hiçbir şey çıkmayacak. Boşuna yapıyoruz bu testleri.
Sonuçlar çıkmadan bilemezsin.
Testleri yapmayalım demedim zaten Zeynep Hocam. Sesli düşünüyorum sadece yani. Hissiyat.
Hissiyat. Fal mı bakıyoruz burada? Ha? 3 vakte kadar toksikoloji raporları temiz.
2 saate kadar çıkar sonuçlar Mehmet Ali. Var mısın iddiaya? Temiz.
Delirmeyin. Böyle bir şey için iddiaya girmeyeceksiniz. Hayır, tamam.
Yani hislerine bu kadar güveniyorsan sana tavsiyem mesela bahis oyna, iddia yap. Biraz para kazanırsın. Gerçi pek ihtiyacın da yok ama
İddia uzmanından altın değerinde diyorlar. Sen öyle yapıyorsun değil mi?
yapmıyorum.
Ama yaptın. Yapmışsın. Para kazandığın oldu mu peki?
Yani öğrencilik zamanında harçlığımı çıkardım ama bu konuyu çok deşmek istemiyorum ve teşekkür ediyorum ikinize de.
Son soru. Yani bilmediğimden soruyorum. En çok hangi bahisten para kazandın?
Boks. Nokta.
Boks hakkında bayağı bir şey biliyorsun o zaman.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi taşlar yerine oturdu sen. Sen sadece bahis oynamadın. Sen ringe de çıktın. Demek boks ha. E sen ringe çıktığına göre bayağı lisanslı boksörsün.
Lisansım yoktu. Çok istedim bir ara ama. Vallahi benim kafamdaki tek şey o dönem öğrenci harçlığımı çıkarmaktı.
Yani sen yasal olmayan dövüşlerden mi kazandın o parayı?
Başka çarem yoktu.
Ne demek başka çarem yoktu, Mehmet Ali ölebilirdi. Yani sen kendine bu kadar güvendiğine göre bayağı bayağı iyisin. Nereden öğrendin peki?
Gidecek misin?
Bilmem. Giderim belki.
He, git. Git de yüzüne güzel bir şekil versinler.
Allah Allah. Seni pek bozamamışlar ama.
Bu bozmuş halleri. Ben çok yakışıklıydım eskiden. <laughs>
Tabii. Belki de karşımda bir Polat Teli'nin bir dövüş kulübü müdavimi oturuyordur, haberim yok.
Emeklisi.
Emeklisi.
Merak ediyorum. Anlat hadi şu hikayeyi. Nereden başladı? Nasıl başladı?
Öyle çok heyecanlı bir hikaye yok. Yani dövüşmeyi mahalledeki abilerden öğrendim. Ki aslına bakarsan benim bu taraklarda çok bezim yoktu. Ben hep böyle ne bileyim işinde gücünde böyle beyefendi bir insan olmak istedim ama bizim oralarda beyefendilik biraz zayıflık olarak algılanıyor.
Bu kadar mı yani?
Öyle heyecanlı bir yeraltı hikayesi falan bekliyorsan benden öyle bir şey yok. Yani boşa fantezi kurma.
Kurdum bile, geç kaldı.
Ki senin bence Nişantaşı Tenis Kulübü anıların daha eğlencelidir. Kızlar mızlar, sıkma portakal suyunu oynanan maçlar belki ha. Backhand, forehand.
Ne demez. Hoppala. Mehmet Ali saat bir yönünde ama sakın hemen bakma. Hemen bakma diyorum sana.
Umarım Elif için her şey yolunda gider.
Ben aynı şeyi Emre için umuyorum. Aşağıda en ufak bir şey atlarsa büyük sıkıntı yaşar.
Ha, tamam hocam. Ağrı kesiciyi yaptım. Ama ağrısı hala devam ediyor. 3 saat sonra. Tamam. Söyleyin, yazıyorum ben.
Pardon.
Evet hocam, dinliyorum sizi. Yazıyorum.
Bir hasta soracağım.
Evet, anladım. Peki hocam, tamam.
Çok kısa.
Aldım notunuzu. Teşekkürler.
Biriniz bakın lan buraya.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin.
Yükseltirim. Biriniz buraya bakacaksınız.
Hey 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 hey! Şşş! Ne bağırıyorsun be? Derdin ne?
Kızım
Elif'in babası ameliyatı öğrenmiş. İşte gelip buraya ne olduğunu öğrenmek istedi. Kibarca.
O kadar kibardı ki az kalsın bankodaki hemşireleri öldürecekti kibarlıktan. Allah'tan Mehmet Ali'nin bir dolap derili böyle altın yumruk hali vardı da.
Yalnız ben adamı sonradan araştırdım. Kendi sikletinde bayağı kariyerli bir boksör. Direkten dönmüşüm yani.
Hadi ya. Elif'in babası boksör müymüş?
Kapı gibi.
Sorun yok. Elif'in babasının kafası hala karışık. Ama annesinden aldığımız imzayla operasyon başlayabilir. Yani hastanı ameliyata alabilirsin.
Hocam duydunuz hastanız.
Nasıl yani? Operasyon sen denetliyorsun, senin hastan değil mi?
Orhan Hoca'nın.
Ne zamandan beri?
Babanın boksör olduğunu öğrendiğinden beri.
Mutlu haberleri verme görevi Orhan hocamızda. Hocam sakat bir durum olursa eldivenleri hazırla, tamam mı? Mehmet Ali'de bir çift var, ödünç alır seni.
Yıllar sonra ortaya çıkıyorsun ve kızımın sağlığı hakkında karar vermeye çalışıyorsun. Buna hakkın yok.
O benim de kızım.
Kızın 2 yaşına kadar. Sonra sen kararını verdin Taner.
Beni Elif aradı. Burada olmamı o istedi. Seni düşündüğü için Çiğdem. O ameliyattayken benim senin yanında olmamı istediğini söyledi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.